Kıza diyor ki yavrum aylığımı ver. Kız bakıyor. Dedeciğim bu ayki faiziniz şu kadar. Deyince çarşambada ya o da sakallı. Kızım faiz deme ona, faiz deme. Kızım ona faiz deme. Hacı baba ne diyeyim? Kar mı diyeyim? Ne diyeyim? Maaşınız mı diyeyim? Bizim buranın adı banka. Bizim işletme mantığımız faiz. Verdiğimiz faizdir beyefendi. Sus bir daha Allah aşkına deme. Psikolojik bunalıma giriyorum. Bu tür espriye ihtiyacınız var. Adını ne koyarsanız koyun. Diyor ya ahir zamanda faizin adı değişecek, zinanın adı değişecek, alkolün adı değişecek. Ama tek adres cehennem değişmeyecek.